Merhaba.
Merhaba.
Sevgilinize ayrılmak istiyorum dediğinizde tepkisi ne oldu?
Yani üzülür herhalde.
Arayabilir miyiz efendim?
Tabii arayalım. Nasılsın hayatım?
İyiyim, sen nasılsın?
Kurgu.
Ben seninle bir şey konuşmak için aradım.
Dinliyorum.
Ee, ben ayrılmak istiyorum senden.
Ayrıl tamam. Zaten bir şey değil mi? Ben de senden ayrılacaktım ama.
Ya deme ya, bir şey deme ablacım ya. Bir dakika konuşma, sus ya. Bir şey deme, bir kere altta kal ya. Sana amına koyayım, geldik insan yerine koyduk. Sen normalde benim gibi bir kızın nah bulursun normal şartlarda. Sana bir kere acıdım, tamam mı? Ve abi bir deneyeyim dedim ama gerçekten bana göre olmadığını zaten biliyordum. Abi içi böyle bir an mı bekliyorsunuz ya bunu yapmak için? Deme ya.
Aldatıyordum
Ara, ara, sarı mikrofon ananı sikim aldatıyor muydun?
yani uzun zamanlar uzun zamandan Of.
Sarı mikrofondayım ama ben.
Sen ayrılmasan ayrılmasan ben ayrılacaktım zaten. Yakın arkadaşımla yatıyordum.
Yatıyordun.
Sen de kabul edeceksin.
Özür dilerim ya.
Ne yaptın lan?